Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Hangi partiye?
Evet.
Valla konuştuğum yayınlanacak mı, yayınlanmayacak mı?
Kart vereceğiz. Yayınlanmasa arayımız hesap sorarız.
Valla ben Türk'üm ve de Müslümanım.
Elhamdülillah. Biz de öyle.
Ne P K K hamisiyim, ne Suriye, Suriyeli'nin hamisiyim. Burada vatandaş ucuz yağ kuyruğunda, yumurta kuyruğunda, Suriyeli de P T T maaş kuyruğunda.
Ama hükümet hükümet diyor, hayır hayır hükümet diyor ki biz Suriyelilere para vermiyoruz. Bir de
Peki, peki. Doğrudur, vermiyor da. Baştaki zat niye dedi Suriyeli'ye bir kırk milyar harcadım, bir kırk milyar daha harcarım diye.
kırk milyar dolar da evet dedi.
Niye dedi bunu? Yani o mu yalan söylüyor? O gün mü yalandı, bugün mü yalan?
Soru güzel. Peki oy kime abi?
Oy.
Evet.
Vallahi abi, şimdi eğer benden isen türbanlı bacımsın, başkasından isen konu mankenisin. Bu nasıl İslamiyet'i birlikte tutmak? Onun için iyi olabilir, kötü olabilir. Ama senin bariz hataların, yanlışların ortadayken yüz yirmi sekiz milyarı doları götüren damat kayıp iken, ortada yokken kime oy verelim?
İşte söylüyoruz, kime verelim?
Bunu, bunu yapar yapmaz ama bilmediğimiz, denenmemişi denelim.
Rakibine mi vereceğiz? Ne yapacağız?
Seni ben on sekiz senedir denedim.
Tamam. Abi o kimdir? Biz ankete sayı koyuyoruz, sayaç koyuyoruz. Kime yazalım seni?
C H P diyeceğiz, onun karşısında olan o.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Daha doğrusu Millet İttifakı.
Millet İttifakı.
Heh, onun başında.
Mevzu anlaşıldı. Seçim olsa oyunuz hangi partinin?
Ben M H P'liyim.
Tamam.
Oyum C H P'ye yalnız. Ya Meral Akşener'e ya ona.
Çok ilginç. Neden?
Çünkü bu hükümetin mahvolduk ya, biz mahvolduk. Ben esnafım. Dükkan kapanacak. Para taksiler ödeyemem. Sağdan soldan para buldum. Şimdi bankanın parasını yatırdım.
Ya ondan dolayı hükümete ve ortağına yok.
Para yok. Evet. Yok.
Teşekkürler. Merhabalar.
Hacı çok zor bir soru ya.
Zor mu?
Ha vallahi çok zor.
Çok kolay abi ya.
Vallahi zor.
Kime vereceksin abi?
Sana işin doğrusunu söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Ben H D P'ye veriyorum.
Tamam. Neden Halkların Demokratik Partisi?
Ha?
Neden H D P?
Biliyor musun neden?
Bilmiyorum. Sonuç soruyorum.
Bu parti çok kut- kutuplaşmış.
AK Parti kutuplaşmış.
He, yani her şeye göz yumuyor. Zaten ben AK Partiliydim.
Ama değiştireceğim diyor.
Ben yani Allah yukarıdadır, kimsenin zorluğu benden yoktur.
Tabii ki. Ama şu an buna kadar H D P.
Ama ama he, e, Mediner şeye çıkıyor, akşama kadar Kürt budur, budur, budur.
Evet.
Ters konuşuyor.
Kendisi de Kürt olmasına rağmen.
Nedim, ha, Nedim Şener öyle. Doğu Perinçek öyle.
Evet.
Yani ben Ermeniysem dahil bu ülkenin vatandaşıyım.
Tabii canım.
Hani bu kadar hakaret etmek kimsenin tahammülü yok.
İnsana tepki yapıyor değil mi efendim?
Evet, çok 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 insan nefret ediyor, kaçıyor. Şimdi sen de biliyorsun, bir anketçisin. Benim oku yazarım da yok.
Evet.
Vallahi Türkçem de biliyorsun,
Estağfurullah.
beceremiyorum.
Sıkıntı yok.
Bu bunların yüzünde değil miydi bu İstanbul'un e, seçimini kaybettiler?
Dil yüzünden. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben senden teşekkür ederim.
Fotoğraf aldın mı abiyle?
Ah.